Gir. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatmadan niye giriyorsun? Adam gibi dursun öyle, bırak. Otur. Ne oldu?
Boğazım ve başım ağrıyor.
Sen yeşil kartlı mısın?
Evet.
Şimdi bakalım. Şurada yeşil kartın burada. Sen şimdi yeşil kartlı mısın?
Evet.
Yeşil kart.
Evet doktor.
Neren ağrıyor?
Başım ve boğazlarım.
Başın mı?
Evet.
Adam gibi dur. Adam gibi. Dövmeyeyim seni şimdi burada. Kafan mı ağrıyor ilk başta?
Evet.
Neresi? Şu bölge.
Evet.
Şu bölge. Bakalım. Nasıl şimdi?
Ağrısı geçti biraz.
Evet. Sonra?
Boğazlarım. Boğazlarım ağrıyor.
Boğazların. Sesli konuş. Sesin çıksın biraz.
Boğazlarım, evet.
Boğazların mı? Aç ağzını. Adam gibi aç. Hı? Soğukta geziyorsunuz soğukta. Hı? Para da vermiyorsunuz. Oğlum siz nasıl insansınız lan? Hem para vermiyorsunuz hem hasta oluyorsunuz, geliyorsunuz buraya yeşil kart. Hasta olurken biraz insan düşünür ya. Yeşil kartlısın sen, yeşil kartlı. Biraz düşün. Ağır ağır hasta ol. Para vermiyor çünkü sen ya. Bana bak. Bak şimdi sana bir şey yazacağım. Bak. Eczaneye gidiyorsun. Tamam.
Tamam.
Hasta olduğunu duymayacağım. Eczaneye gidiyorsun. Bundan alıyorsun. Gene o eczaneye gidiyorsun. Senin bir pislik içinde bir yeşil kartın var. Onu eczaneye veriyorsun direkt. Orada ilaçlarını alıyorsun bak. Bugün ayın kaçı? 27'si. Bak. 28, 29 veya bir ay sonra. Bunu alıyorsun. Adam gibi şuruplarını kullanıyorsun. Al şunu eline tut. Aç, elini aç. Bak verdiğim reçeteyi iyi kullan. Yeşil kartlısı sana zaten iyilik yaramaz. Bir iki gün sonra seni hastanenin civarlarında görürsem o zaman tamam. Şimdi git.
Hasta doğum diyoruz ya.
Babo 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 babo, ben karı isterim babo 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 babo, beni evlendirsen babo. Bu yılda mı bekar kalam, bak yaşım geldi geçti babo. Bu yılda mı bekar kalam, duy artık sesimi babo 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 babo.